Bir tane çok güzel bir şadırvan yaptık. Şadırvanımız bir de caminin avlusunda var. Bir de e, caminin giriş kapısında, muvakkithanenin yanında var. Devamlı akan bir çeşme. Bu çeşmenin üzerine de Sayın Cumhurbaşkanımız çok güzel bir metin yazdı. Allah'a hamdolsun. Sevgili Resulüne salatü selam olsun. Uzun Mehmet Camii mübarek olsun. Kulluğumuzun ve kardeşliğimizin mekanı olsun. İstiklalimizin ve istikbalimizin nişanesi olsun. Dinimizin alameti ve vatanımızın tapusu olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Bu eserlerin hayata geçirilmesi, yapılması için iki temel dayanak var. Benim bugüne kadarki çalışma hayatımda kendime düstur edindiğim ve bundan sonra gelecek nesile de bırakmak istediğim. Bu nerede var? Piyale Paşa Camii'nde var, restorasyon yaparken. Süleymaniye Camii'nde var, Ortaköy Camii'nde var, Çamlıca Camii'ni yaparken var, Kabe'deki Osmanlı revaklarının restorasyonu yaparken var. İki tane temel kriter var. Bir, anlamak. İki, gene anlamak. Bir, meslekten erbap olup bu işlerle ilgili ilim tahsil etmek, mühendisliğini, mimarlığını iyi organize etmek, taş ustasını, çini ustasını, sanatkarları bir araya getirmek. Bu da anlamanın bir parçası. Bir de bu yaptığınız işlerin ne olduğunu yapan tarafından anlanması çok önemli. Eğer bu tür eserlerin bu anlamak üzerine kurulu iki parametresi gerçekten uygulanırsa her şey çok kolay ve çabuk oluyor. Onun için inşallah biz anlayanlardan olmuşuzdur. Anlayanlardan olmaya devam ederiz.